bin dokuz yüz elli yedi Antalya doğumluyum. bin dokuz yüz seksen iki yılında diş hekimliği fakültesini bitirdim. Diyarbakır mezunuyum. Kendim bu işin hem laboratuvar hem de klinik kısmına merak sardım. İşlerimin iyi olması için laboratuvar aşamasında da müdahale ediyordum. O nedenle laboratuvara da hakimim kliniğin haricinde. iki bin iki yılında atölyeyi kurdum. Yani hastalarım oldukça yoğunlaşmıştı. Yetişebilmek için de kliniği büyütmek durumunda kalmıştım. iki bin yılından bu yana implant yapmaktayım. iki bin yedi yılında kılavuzla implant yapmaya karar verdim. Onun için de dijital içeriği en yüksek tomografi cihazını kliniğime aldım. iki bin dokuz yılında rutin olarak artık kılavuzla implant yapmaya başlamıştım. Bu bizim hasta potansiyelimizi daha da arttırdı. Daha yoğunlaştık. Atölyeyi kurduktan sonra değişik ülkelerden ödüller almaya başladık. Kliniğimiz oldukça büyüdü. İstikrarlı çalışmamızdan dolayı şu anda Atölye Ağız Diş Sağlığı Merkezi'nde altı genel anestezi ünitesi, kendi bünyesinde genel anestezi uzmanı, anestezi teknisyenleri bulunmaktadır. Hemşireler, otuz beş tane diş hekimi var. Teknolojinin gerisinde kalamazdık. E zaten uzun yıllardır dijitali takip ediyorduk. Dijitalin avantajları da oldukça fazla. Bir kere hastada ölçü külfetinden kurtuluyoruz. Aynı zamanda laboratuvarla klinik arasındaki verilerin daha hatasız ulaşmasını sağlıyoruz. Klinik kısmından hariç laboratuvara da önem verdik. İşlerin yoğun olduğu dönemlerde aynı standardı tutturmak için laboratuvarı da kendi bünyemizde bulunduruyoruz. Aynı zamanda diş teknisyenlerini de belli bir eğitimden geçirerek belli bir standartta diş üretmemiz lazım. Bu üretim içinde sınıfının en hassas C A D C A M cihazlarında dişlerimiz üretilmektedir.